Birlikte hem Brawl Stars oynayacağız hem de Roblox oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir Brawl Stars oynayalım arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar iki karakter çıkardım. Ama size gösteremedim arkadaşlar çünkü em, çekemedim video. Şimdi çekeceğim arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın çıkardığım karakterleri söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir Stu, iki Griff. Ha. Hesaplaşmaya girdik. Hesaplaşmaya girmişiz. Griff'le oynuyorum arkadaşlar. Zaten ilk, ilk çıkardım bunu. Daha yeni çıkardım. Yani bir saniye olmuştur. Oha. Nerede? Heh. Geberttik sonunda. Evet arkadaşlar. Bir daha oynayalım hadi. <laughs> Bu kolaydı. Yani ben oynayamadığım için arkadaşlar bir daha oynayacağız. Yusuf Kral'la. Benim arkadaşım değil. Bilmiyorum. Kim bu? Yusuf Kral. Lele. <laughs> Arkadaşlar bendeki şeyleri söyleyeceğim. Karakterleri. Ha, tamam şunu alalım. Evet arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, Mahmut'la Brawl Stars'ta versus çekelim mi? Yorumları yazın. Ya da Mahmut'la oynayalım mı? Yorumları yazın arkadaşlar. Piyu. Piyu. Şunu alalım bir. Bir tane daha kişi var orada. E şunu gebertelim Funk. Kalın, kalan takım sayısı üç. Hadi. Arkadaşlar ben sizin zaten kendi karakterimde yazıyor. Görebilirsiniz. Aha. Hadi neden bitecek bu? E bu şey. Aha. Bu benziyor, çok büyük bir şeye benziyor da. E bitirdik mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Bir de demedi mi? Oha arkadaşlar. Üst üste kazandık. Bir daha kazanabilir miyiz sizce? İki maçımızda birinci olduk. Üçüncü maçımızda da birinci olur muyuz arkadaşlar? Evet, Yusuf Kral'la bir daha oynayacağız lan. On biz kral bence. <laughs> Dır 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 dır.
Just keep buying.
Şunu alalım. Halloween. Kalan takım sayısı beş. Bunlar bizimdir arkadaşlar.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Evet arkadaşlar, kalan takım sayısı beş. dört oldu. Ringarapu. Oh. Edgar. Lan Allah seni. Kromatik oyuncu.
Oo, vuruyor. Aha. Hayır ya. Ah. Hadi. Hadi Yusuf Kral. Bunu halledebilirsin. Aferin Yusuf Kral. Kral. Bak şurada bir kişi var. Unutma. Heh. Ver onu, gebert onu. Evet bitiyor. Ben de geleyim. Öyle bitirelim oyunu.
Selected items.
İki kromatik oyuncu. Aha bir kromatik oyuncu gitti. Ve biter bu iş arkadaşlar. Üç maçımızda birinci olduk. Üç maçımızda birinci olduk. Aha bu sefer dedik. Yok gerek yok dedi. Bakalım. Arkadaşlar kupamı gördüğünüz gibi yirmi yedi şey kazandım. Aha. Evet şunu alalım bir. Şu savaş için güç puanı. Heh. Şimdi arkadaşlar gelelim savaştıramıza. Ha. Ding ding ding. Seni bir kere daha yükselteyim. Ha. Gel bir de seni yükselteyim tutu. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Bu Griff. Bu Stu. Tam tamına yirmi dokuz karakterim var. Bu Gale. Gale bu Tick. Bu Bea. Bu Gus. Bu Poco. Gray. Penny. Dynamike. Frank. Barley. Daryl. Bit sekiz bit. Brock. Nita. Carl. Colt. Jesse. Boo. Rosa. Sprout. Jackie. Bibi. Edgar. Rico. Bull. Shelly. El Primo. El Primo. Evet arkadaşlar bu karakterler çıkmamış. Aha bak. Mortis arkadaşlar ben açacağım. Ardından hangi karakter olsun? Bir sürü karakter var. Arkadaşlar kroma şeyini bilen var mı arkadaşlar? Kroma şeyi şuradan geliyor sanki. Game ucunda şuradan değil mi? Buradan değil. Şuradan mıydı? Yok. Şuradan geliyordu. Şuradan geliyorduk. Kromatikler diyoruz. Evet arkadaşlar.
Bu kromatik oyuncuymuş. Evet arkadaşlar buradan sadece alalım ama nasıl alacağız derseniz beş yüz şey biriktirerek. Bizde yüz kırk var. Bakın şurada hem arkadaşlar buradan al alınabiliyor. Nerede?
Abi, abi, biz bunu ev, bunu teşekkür teşekkür Bismillah diyecek.
Buradan alınmıyormuş. Evet arkadaşlar burada var.
Sonra sana üstten Bismillah deniyor.
Bakın. Burada var. Bir burada var. İki burada var arkadaşlar.
Bismillah. Sana küçük Bismillah.
Evet bu, bu yolda çok var arkadaşlar.
Şimdi elini
Bunları, bunları kazanmak için arkadaşlar şey yapacağız.
şey yapacağız.
Tamam arkadaşlar Roblox'a geçelim o zaman.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum. Şimdi arkadaşlar Roblox'a geçelim. Roblox'tan ne oynayalım arkadaşlar Roblox'tan?
On.
Oyun.
Evet.
Tam zaten Roblox'ta oyun var. <laughs> Zaten Roblox bir oyun değil mi? Roblox'un içinde de bir oyun var. Bak. Oyunun içinde de oyun var.
Ona da bende var.
Doors mu oynayak ya? Yok. Bakayım. Evet arkadaşlar. Bence... Evet arkadaşlar YouTuber olalım. YouTuber. Arkadaşlar. Ben zaten YouTuber'ım. Evet arkadaşlar YouTuber Tijon level iki. Oynayalım hadi. YouTuber oyuncu. It's mine. <laughs> It's mine taco. Bu ne? Poke. Pokemon. Tank. Ben ismim yazıyor mu Halil İbrahim? Bu ne? Şelale gibi şey değil mi? It's Funnes. Laha. Le. Lah değil. Hazır YouTuber Tijon. Şuraya ben kurabilirim.
Abi ben yemek yapacağım ben.
mister B. mister B.
Abi bak kızım.
Arkadaşlar mister B gördük. Tijon ol. Tycoon al. Aldım. YouTuber'ım. Oğlum ben var mıyım YouTuber olarak? Bakayım Poke. Kız olmaz. Tamam buna bak. Evet. K N S M C'nin Tycoon'u. Ücretsiz ilk bırakıcı.
Para. Beş para. Beş para. Ver bana. On para. Oha on.
Ayşe hadi.
Bir tane daha alalım. Verelim oraya arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şurada yüzlük bir şey var. Onu da alacağız şimdi. Bakın şurada bir yer var. yetmiş beş para. İyi. seksen para. otuz beş para çok iyi. Bu yolu satın al. Aldım yolu satın al. Ha. Yol iyi oldu lan. Yol. Şunu alalım şimdi, şunu açalım. Ha. yüz on paramız var. yüzlük parayla. Evet kendi. Abi. Evet. Evet. Kayıt yaptık. Kayıt düzenleniyor. Kayıt. Aboneler beş. beş abone oldum. altı abone. yedi abone. Tamam, bu kadar yeter benim için. Çok çalıştım. Şimdi gelelim. O benim bir sürü kişi izliyor artık. <laughs> YouTuber oldum. <laughs> Hepinize bırakışır. iki yüz elli abonelik he.
Ayşe yapma orada.
Evet çıkalım bir.
Kesin ama hep oraları kirletiyorsun.
Evet beşli abone olalım.
Ya
Bana abone olun. Kanalıma abone olun. Siz olun ha. İzleyenler. Ha dur. Şurada kırk beş abonelik bir şey var. Onu alalım. Lan bu nasıl bir yatak ya? Ya bu nasıl bir kitaplık ben? <laughs> Bence de bak şu kitaplığı başka bir yere koysak daha iyi olur ya. Şöyle çıkalım. Şundan bir alalım. Koltuğa bak ya. O bu nasıl durabiliyor arkadaşlar? Yorumlayalım mısın? Bence ben duvar oluşturacağım da nasıl oluşturacağım? Hı. Şunu nasıl alalım? Ver bana bir altı yüz para. Ver abi hadi hadi.
Ayşe kalk da düzenleyeceğim
iki yüz elliyi. Tamam.
Hadi kalk.
Don.
Kalk.
Hayır, kalkmıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ya kalk diyorum be.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar şu anda. Şunu alalım ben. Şunu alalım ben. Hadi.
Şunlar da hepsi gidecek.
Tamam çok iyi. O bu YouTuber bırakıyor. Oğlum ben vallahi bildiğin YouTuber olacağım. Şunu alalım. Ya bu nasıl oluyor?
Kalk hadi sen manyak çık.
Böyle balı yok dünyada. Sanki.
Kayıt. Kayıt. Hocam ben kendime nasıl bir ev yapacağım onu düşünüyorum. otuz abone olunca bırakacağım. Hadi. Şükür otuz abone olduk arkadaşlar. Şunu alalım. Neyse. Bunlar inşallah düzelir. Dur. Şu altı binlik şeyi alayım ben. Kaç birikmiş bu?
O
Heh, şükür bir duvar. Tamam. Dur, pencere satın alacağım şimdi arkadaşlar. Satın al. Ee, soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ben seni satın alacağım. Neymiş bu?
Arkadaşlar hani bunlar yerleri
Oy. Evet arkadaşlar.
Abi bak ben dedim.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu satın al yine şey ama ben bunu almayacağım. Çünkü çok para istiyor. Altı bin tamam, altı bin. Altı bin, altı bin. Altı bin nasıl alacağım? Hadi ver bana bir üç yüz para. Şu pencere satın alacağım. Ver bana üç yüz bir para. Aferin, üç yüz para verdin. Hı. Pencere satın al. İyi oldu. Bu lazer doğu. He, lazer. Oha, lazer kaç para istiyor? Neyse. Önce bit, bitkileri satın al diyeceğim. Yok. İlk önce sürücü satın al diyeceğim. Hadi. Ver bana. Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana. Hı. Alalım. Şöyle şöyle. Ne alabilirim?
Mami, mami,
Hiçbir şey alamıyorum. <laughs> Bu parayla hiçbir şey gelmiyor. Dur. Ya arkadaşlar internet çekmiyor tabii.
haba, haba,
O zaman arkadaşlar
haba, haba.
gelelim bir videonun daha sonuna. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bye bye.